Ama onu mavi boyarsan dikkat çekmez. Farklı bir şeyde boya.
Hayır, bu dişleri de bakmadık.
Tamam, şimdi kapat aç bakalım onu nasıl oluyormuş o. Nasıl kapat?
Hayır, bulutçuk yapmadık.
Tamam, onlar şey değil. Kapat aç. Nasıl kapatacaksın? Nasıl açacaksın? Bence biraz ters kapattın ama olsun.
Dur şöyle mi? Hı.
İlk önce buradan katla. Buradan katla.
Bu da mı?
Bir saniye. Aç şimdi bakalım, göster.
Karavita house.
Evet, aç.
House. Karavita house.
Evet, Nisa Toş'un şeyi.
Karavita.